Keşke aracın içinde de gelseymiş ventil sesi. Oo, retarder de var. Lan oğlum. Bir dakika, ben yere mi çarptım? Yoksa o arkadan biri mi bana vurdu? İnşallah kaymaz ha. Ay. <laughs> Dedim. Ulan ya. Yine Ferhat'a malzeme verdik. Kaza anlarına yeni videolar ekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Sen de iptal ol. <clears throat> Allah'ım. Nedir bu bizim başımıza gelen oyunlarda ya? Oyun mavi ekran verir. Oyun açılmaz. Kayıt dosyasını siler. Kamyonlar kafayı yer. Kafasına göre hareket eder. Yavaş lan yavaş yavaş. Lan tam basıyorlardı ne güzel ya. Dayı hadi geç şu sağa, gözünü seveyim geç. Bak hala bak soldan gitmeye çalışıyor bak. Hala bak hızlanıyor. Aradan girer miyim ben? Azıcık çarpacağız ama <laughs> yapacak bir şey yok. O hızla gidilir mi ya öyle? Deli etti beni. Abi yol ne kadar güzelmiş ya. İlk defa gidiyoruz bu yol tabi. Şuna bak. Oo. Ama yolun ortasında o ağaçlar oldu mu şimdi? Şöyle geçelim. Ne olur ne olmaz. Çarpar marpar bir de. Şuna bak. Pardon.
Sonntagsfahrer.
<laughs> Vay. Hiç çaktırmıyor yalnız ha. Yola devam. Hiç çaktırmıyor. <laughs> Oğlum durmuyor lan. Vallahi durmuyor şu an. Kökledim freni, durmuyor. <laughs> Biz girecek miydik gerçi, bize gir demedi herhalde ya. Böyle de bir kornamız var. Bayağıdır ETS'de araba modu da çekmiyorduk. Lan oğlum. Hadi devam et. Ulan. Of, biraz sıyırdık. Biraz sıyırdık arabayı. <laughs> Boyasını aldık.
Light light light. Ula gidiyorsun. Evet, Ferhat'a da buradan selamlar olsun. Ferhat'a da <laughs> bak hala toplayamadım yalnız. Ferhat'a da buradan bir kaza payı çıkmış oldu yani. <laughs> Sen de hiç kaza yapmıyorsun son zamanlarda falan diyordu. Al sana kaza. Abi ana yolda durmuyor. Niye? Ne oldu? Dur. Oyda. <laughs> Yok artık daha neler. Ha, motoru durdurmak gerekiyor. Abi bu dinlenmek içinmiş ya. Dur. Tamam, girmeyeceğiz. Boşuna heyecan yapmayalım. Girmeyeceğiz. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ben şuradan aradan sıyrılayım en iyisi. Bunlar kafayı yedi. Uçmadan gideriz inşallah buralardan. Oo, anam. Anam. Lan oğlum ya. Burası zaten direksiyonum titreşiminden hissettim. Başımıza bir şey gelecekti orada yani. Viraja girdim. Direksiyon anormal bir titremeye başladı. Buradaki yolda var bir sıkıntı. Ben yanlış hatırlamıyorsam burada bir Mercedes modla oynamıştım. Yine araba moduydu. Bu yolda onda da sesi çok güzel ya aracın. Video açıklamasında aracın indirme linkini. Abi ya, abi ya. Dorse hasarına bak, %25. Yuh. O kadar mı sert çarptı ya? Nasıl sallanıyor araç, şuna bak. Kaç kilometremiz? 43 kilometremiz var. Bak memnuniyet %95. Her ikram %5 arttırıyor galiba. %90'da %95'e çıkarttı. Şimdi son anda hemen bir ikram daha yapıştırırız. Memnuniyeti arttırırız. Yine %90'a düştü Allah'ım. Olmadı. Yapamadık maalesef. Bu yolculuğu böyle bitireceğiz.
Abo. Ulan. <laughs> Fark ettim böyle bir şey olacağını zaten. Çok ani fren yaptık. Ani fren, direkt araç başlıyor kaymaya. Lan oğlum ya. Evet Ferhat, hayırlı işler. Yeni kaza anları videosu yakında <laughs> gelir. Bu videodan sonra herhalde. Çok gaza yüklenmiyorum, şu tıslama ses çok gelmesin diye. Şimdi birden fazla motor seçeneği var. Belki Dilovası'na geldik bu arada. Birden fazla motor seçeneği var. Belki hani farklı bir motor seçersek belki bu tıslama sesi gelmez, bilmiyorum. Allah, nasıl duracağız ya? Bence duramayacağız. Abi niye böyle? <laughs> Allah! Of! Arkadan şimdi şey gelecek, müzik gelecek. <laughs> Tabut taşıyan dayılar. <laughs> Ulan ya. Ya ben HGS'den geçeceğim ya. Bana müsaade edin. Heh. Ya dayı ol ulan. Pimpon topu gibi olduk ya. Bir sağa bir sola. Yavaş oğlum, yavaş yavaş. Tövbe yarabbim ya. Ben şunu 60'a sabitleyeyim en iyisi. Ney? Ney? Kayaya mı çarptık? Aman Allah'ım, yemin ederim görmedim ha. Vallahi görmedim. Yuh. Daha da bir şey demiyorum. Bakayım dorsaya. Şu dorse hasarı. %36 iyi, fazla almamış. Ben daha yüksek bekliyordum şahsen. Kocaeli'ye doğru devam. Allah. Kahvem döküldü.
Fizikler de en sağda yani, böyle hani araç sallanmayacak şekilde, kaymayacak şekilde. Fizik modunu falan iptal ettim. Araç modlarını iptal ediyorum zaten. Ama niye bela oluyor acaba? <laughs> Lan oğlum dur. Dur lan. Allah Allah. Yavaş lan, yavaş yavaş yavaş. Hıı. Bekleyelim şunları bir. Bak orada yine tıkanmış bir şeyler ya. Bak yine, bak yine bir otobüs bak. Bak şimdi bak yine bir otobüs var orada. Bak görüyor musun? Bak yine bir otobüs. Arkadaş nedir bu bizim otobüslerden çektiğimiz ya? Nedir bu otobüslerden çektiğimiz ya?